Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yine Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Yani dün iki tane video çektim. Bugün de bir tane çekecek, çekeceğim dedim. Sonra baktım Stumble Guys beta'ya girmiş. Sonra sildim, yeniden yükledim. En azından eski hesabıma girebildim arkadaşlar. Şimdi sizle beraber ücretsiz çark çevireceğiz. Arkadaşlar bismillah. Ne çıkacak acaba bilmiyorum arkadaşlar. Artık gözlerimi kapatmayacağım. Çeviriyorum, çevirdim. Ne çıkıyor? Hadi güzel bir şey çıksın ya. Ya keşke özel gelseydi ya. Abi gördünüz mü ya? Özel gelecekti ama gelmedi. Arkadaşlar bu arada bazıları bana bayağı kişi arkadaş atmış, arkadaşlık atmış. Kabul ettim hepsini. Bir sürü arkadaşım var şu an. Siz de atın arkadaşlar. dokuz tane arkadaşım var şu an. Evet. Bugün yine oynayacağız. Ve başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> İşte size dediğim gibi Stumble Guys beta'ya girmişti. Baktım Google Play'den falan beta programına katılmışım yanlışlıkla. Çıktım falan. Yine de düzelmedi. Ben de silip yeniden yükledim. Düzeldi arkadaşlar. Bir iki kere yükledim, olmadı. Sonra ben de gittim yeniden silip yükledim. Sonra eski hesabıma döndü çok şükür. Burada şarkıyı kapattım arkadaşlar. Videolara baktım, bayağı ses çıkıyor şarkılardan. Duyulmuyormuş sesim. Arkadaşım falan da söyledi. O yüzden bu videoda müzikleri kapatıp çekeceğim. Başka videoları da belki böyle çekeyim. Çünkü sesim sesim duyulmuyormuş videolarda. Ben duyuluyor diye düşünmüştüm ama duyulmuyormuş. O yüzden böyle çekeceğim. Abi bitiriyorum. Geçtik arkadaşlar. Muz adam. Bak kesin en son geçecek arkadaşlar. Lan muz adam ne yapıyorsun? Ha, geliyor. Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şu adama bakar mısın? Aslan abi sen daha burada mısın? Abi siz nasıl buraya geçemiyorsunuz? <laughs> Geçemediler arkadaşlar. Aslan da düştü. Cinali de düştü.
Devam ediyoruz. <sighs> Arkadaşlar YouTube'da bunların taklidi size çıkıyordu. Arkadaşlar bakın şuradan atlayıp şuna atlıyorlar falan, ben onu yapamıyorum. Denesem bile olmuyor. Yani denemeyeceğim o yüzden. Denesem bile boşuna. Adamlar öne geçiyor sonra. G G. Hadi gidiyorum arkadaşlar. La hocam ben nasıl? Lan hocam benim hemen geçmem lazım. Abi ben noob oldum. Nooblaştım mı lan? Heh, geçtim. Arkadaşlar gördünüz mü? Lamborghini'yim, Lamborghini. Uça uça geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biz şuradayız. sekiz kişi kaldı. İnşallah kaydırak falan çıkmaz. Lazer, lazerler de falan çıkmasın. Kötüyüm onlarda. Dedim Hot Wheels çıktı ya. Abi ben bunu çok kötüyüm. Vay bunda on altı veya sekiz kişi kazansaydı geçerdim de. Bir kişinin kazanacağını nasıl geçeyim ben bunu? Zaten kötü oynuyorum bu haritayı. Atlayamadım bakın arkadaşlar. Bir tane bir kişi önde. Lan araba gitmiyor. Araba çok yavaş abi. Abi bunda on altı kişi falan kazansaydı veya sekiz kişi geçerdim de bir kişi ne abi? Abi ben bilgisayarda falan olsam bile geçemem ben burayı ya. Anca on altı falan olsa geçeyim. Bakın. Yani. Neyse. Yine oynayayım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Dost videoları da çekiyorum. Arada Roblox'da oynuyorum. Bir sürü oyun oynuyorum.
Böyle yorumlara yazın oynamamı istediğiniz oyunu. Oynamaya çalışayım yani. Fark etmez yani, bilgisayardan da oynanan oyunları yazabilirsiniz. Telefondan falan, Android'den de oynananları yazabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Her platformdan oynayayım arkadaşlar. Bilgisayarım da var. Oradan zaten geçen hafta mı ne Doors videosu çektim arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyin. Doors'u bitirdim arkadaşlar. Tabi orada sesimi falan değiştirdim. Bazı arkadaşlarım falan inanmadı ama kanıtını falan ses değiştirdiğim uygulamadan gösterdim. Sonra inandılar. Bugün hatta iki tane daha Doors videosu çekecektim ama yani yapamadık. Arkadaşlarım falan işi çıktı. Yani tek başıma da oynamak istemedim. Tek başıma sıkıl, sıkılıyorum çünkü. Tek başıma oynasam da video çekmiyorum tek başıma oynadığımda. Hep ölüyorum falan. Abi kaybettiniz ya. Dedim. Hadi gidin. Kaybedenler aşağı. Arkadaşlar burada şey falan da video çekmeden önce karakter çıkarma taktiklerine falan da baktım ama hepsi şey falan böyle en pahalı elmas teklifini alın, sonra beş kişiye yumruk atın, sonra işte sekiz tane çark çevirin, istediğiniz karakter çıkacak diyor hepsinde. Benim de zaten ben oyunlara bazen çok para yatırmam. Az yatırıyorum. Yatırsam da böyle nasıl diyeyim, yılda bir falan veya iki yılda bir kere falan. Hatta üç yılda bir falan da olabilir. Hadi ya, bir daha eğlensin. Yes. Şimdi son bir kişi kaldı. İnşallah şey falan çıkmaz. Hot Wheels çıkmaz. Lazer dash falan, blok dash falan çıkmasın. Kaydırak da çıkmasın. Ee, İnşallah geçeyim arkadaşlar. İnşallah geçeyim. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Diğer adamlar da iyi oynuyor diyecektim. Öldüm ya. Abi adamlar bitirecek ya.
Of ya. <sighs> Az kalmıştı. Neyse. Abi gelmedim daha. Ha gelmiş. Arkadaşlar çeviriyorum. Telif yemeyelim. Sesi yine kapatayım. Bu videoyu on on beş dakika yapacağım. Zaten kaç dakika olmuş bu? Bir dokuz dakika olmuş. beş on dakika daha oynarım. Arkadaşlar reklamların sesini niye kapatıyorsun derseniz telif yememek için. Telif yesem zaten para ödemem gerekir. Yani para da ödemek istemiyorum. Çeviriyorum arkadaşlar. Gözümü falan kapatmayacağım artık. Çünkü güzel bir şey çıkmıyor. Gözümü açsam da çıkmıyor. Bak. İki dilim mücevher çıkıyor bak. Abi azıcık daha mücevher gelsin. Şundan açayım diyeceğim. Ya da arkadaşlar bakın. Biriktireyim şu şekeri de, şeker çarkını da açabileyim. Veya isterseniz bu özel çark içinde biriktireyim. Arkadaşlar burada şuradan hatırlıyorsunuz, bir önceki videoda da buradan elmas kazanmak için şey yapmıştım. Onlar da geldi. O yüzden otuz üç elmasım vardı. Şimdi otuz sekiz ne oldu işte. Devam edelim biz. İnşallah güzel şeyler çıkar. Da İnşallah güzel şeyler çıkar. Bu haritada iyiyim. Zaten on altı kişi kazanacak. Çok kolay. Arkadaşlar bakın, bunda sekiz kişi kazansa geçeyim. Ama bunda bir kişi kazansa geçemem. Yani bir kişi derken bir kişi hani şey oluyor ya, ilk on altı kişi geçiyor, sonra sekiz kişi geçiyor. Sonra şey oluyor. Bir kişi kalıyor. Bir kişi bir kişinin falan geçmesi gerekiyor. İşte onda geçmem imkansız. sekizde falan geçeyim, on altıda falan. Yani güzel geçerim ben. İşte. Şimdi mesela geçiyorum. Bakın herkes geçiyor arkadaşlar. Yani. Yine üç saat geçtim. Hmm, bir en başta. Lan abi siz A F K, A F K mısınız? Adamlara bak abi. Öldüler.
Ben neredeyim? Ben kendimi bulamadım. Ha, şuradayım. <sighs> Of of of. Ah. Aha, uzay haritası çıktı. Bu haritada üstüme yoktu ama sekiz kişi kazanacak ya. Direkt geçeyim ben. Hiç beklemeyeceğim. Direkt hızlıca adamların en öndeyim zaten. Hemen geçeceğim. Ya. Abi çıkamıyor. Abi adamlar bitirdi ya. İyi. Ah, iyi oldu bu. Ben yukarı çıkartıyorum bunları. Lan. Çıktım. Şunu atla. Hadi ya. Ya. Abi ne güzel geçecektim ya. Hadi ya. Abi oyunun başlattığı yere bakan. Hadi. Lan. Oha, ne oldu demin? Demin oyun diye bir şey. Of ya. Neyse. En azından güzel oynuyorum valla. Ben bu oyunu biraz daha oynasam valla arkadaşlarımla falan partide alışırım ya. Uf, uf. Ne çıktı? Ah, bu iyi. Ben geçeyim bunu. Bu güzel. Bu çok kolay. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor olabilir. İnternetim birazcık kötü. O yüzden kasabiliyor oyun. Zaten ping'e falan bakın. Bayağı çoğalıyor bazen. Bakın oyun falan bazen donuyor. Sizde tabi donmuyordu ama bende donuyor arkadaşlar. Oha. Lan keşke orada dursaydım. Abi bir kişi bitirmiş bile.
Uuu, çok iyi geçtim. Hayır düşme. Tam düştüğüm yere bakar mısınız arkadaşlar? Ya. Ay ben paslanmışım. Ben paslanmışım Stumble Guys'ta. Bir gün oynamadım. Olanlara bak. Ben de partiden oynayayım. Direkt böyle tüm şundan falan olmasın. Yok ya. Direkt temizle. Hmm. Oha, bir sürü yeni harita gelmiş. Bakın mesela şu yoktu. Bu yoktu. Bu yoktu. Sonra bu yoktu. Bu yoktu. Bu bir iki ay önce gelmişti. Sonra ıı, başka başka varsa da ben hatırlamıyorum. Şu yoktu, bir de şu yoktu. Seç. Kendim Block Dash'te iyi oynan şey yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Ya bunların hepsi niye şey ya, çevrim dışı. Keşke hepsi şey olsaydı, oyunda olsaydı beraber oynardık ya. Abi benle şey yapmak istiyorsanız, böyle oyun oynamak istiyorsanız valla şey yapın, aktif olun valla. Benim böyle nasıl diyeyim, video çekeceğim zaman belli değil. Bazen öğlen çekiyorum, bazen akşam, akşam çekiyorum. Bazen sabahın köründe çekiyorum yani. Siz her zaman aktif olursanız oynayabiliriz valla. Ama atıyorum böyle ben akşam çektim video diyelim. Siz öğlen aktiftiniz, o zaman valla oynayamayız. Abi itmeyin. G G'siniz abi, ben bu oyunda çok iyi. Abi ben direkt burada kalacağım. Direkt şöyle delik deliğin olduğu yere geçeceğim. Sonra buradan şöyle deliğin olduğu yere. Bak abi izle. Gördün mü? Değmedim lazere.
Aa bak izle, gördün mü? Abi siz ne yapıyorsunuz? Bak ben de çarp, çarpıldım abi sizin yüzünüzden. Bak bana bulaşmayın. Heh. Heh, düşün siz. Ay bak bana bulaşmayın. Ben kendi halimde duruyorum. Bak düşün. Aha bak bunlar burada geçemiyor abi bak. Bu botlar geçemiyor. Lan. Abi yapamam. Ne güzel bir önceki videoda içinden geçmiş. Neyse arkadaşlar. Bakayım kaç dakika olmuş. on dokuz dakika. Şu gelsin. beş dakikası kalmış. beş dakika sonra video da bitsin. Başka video yine dördüncüsünü çekeyim şimdi hemen. Üçüncüyü bitir bitirmez. Arkadaşlar haberiniz olsun, günde en az ben iki video yollayacağım artık. Yorumlara yazmayı unutmayın zaten. Birini öğlen yapabilirim, birini sabah. Size bağlı yani. Saatleri yazarsanız en çok yazılanı şey yaparım. on saatte oynarım. Mesela en çok yedide oyuna yazıldıysa yedide oynarım. İkinci videoyu da sabah oynarım falan. Yani öyle yazmayı unutmayın. En çok yazılan saatte oynamaya çalışacağım. Abi bir gidin ya. Ben en arkada durayım da şöyle. Hiç değmiyorum. Abi siz nesiniz? Abi bunların hepsi robot ya. Mister Bombastic. Bomba Fantastic. Abi ne düşüyorsunuz? As chicken masters is chicken master is to me master is to me mister. Allah'ım şov yapayım derken düşüyorum abi. Hadi. Şu gelsin arkadaşlar. O gelene kadar da ne yapalım? Ben ne bileyim. Hoşuma gitmedi abi. Bu nasıl bir soru ya? Arkadaşlar biliyorsunuz bu karakterlerim var. İşte. Arkadaşlar ben e, oyunun betasına girdim baktım arkadaşlar. Şimdi oyun değişiyor bayağı arkadaşlar. Bak bu resimler falan biraz değişmiş. üç boyutlu olmuş arkadaşlar. Bu da tümü nadir destansı var. Bir de efsaneviye bastığımızda arkadaşlar burada efsaneviler var. Sonra aşağıda da özeller var ya arkadaşlar. Bu özeller e, mistit, mistit bakın arkadaşlar. Bu nadir gibi mavi olan şuraya bir tane daha şey gelecek. Efsanenin yanına, efsanevinin yanına.
Mi, mi, neydi? Mitik, mitit, min, mitit, mitit de arkadaşlar. Böyle mitite basıyorsunuz. Bu da efsaneviler var. Mitite bastığınızda buradaki özel karakterleri falan gösteriyor. Bazılarında atıyorum mesela şu şu karakterlerin bir iki tanesini falan da mitit olarak gösteriyor arkadaşlar. Hem özeller gelecek o mititin olduğu yere, hem de bunlar gibi bunlar mitit mi ne olacakmış öyle diye baktığımda valla beta programına katılmışım. Oradan gördüm. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Direkt hatta size göstereyim arkadaşlar. Buradan Google Play'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen buraya ben Stumble Guys iki yazdım arkadaşlar. Siz de Stumble Guys falan yazarsınız. Arkadaşlar bak bu böyle ya. Siz bunu buradan beta programına katılın diyor. Buradan katıl deyip katıl desen, deyince şey oluyor arkadaşlar. Katıla basmışım ben. Sonra şey oluyor. Ben bir şey denemek için oyunu silip yeniden yüklemiştim. Baktım oyun beta sürümünde dedim. Baktım beta programına katılmışım. Sonra buradan ayrıl dedim. Ayrıldım. Sonra yeni, silip yeniden yükledim. Düzeldi arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz yani. Hadi gel. Bir dakikası kalmış. Gelir gelmez basacağım arkadaşlar. Reklamlı çıkacak kesin. yüzde elli ihtimalle reklamlı çıkar veya doksan ihtimal. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce ıı, elmas biriktirip bunu mu açayım? Nadir mi açayım? Destansı mı açayım? Şeker çarkı mı açayım? Sınırlı süreli çark mı açayım? Veya özel çark mı açayım biriktirip yorumlara yazın. Gelir gelmez basacağım. Oyun gelene kadar da bir tane taktik deneyeceğim. Dil nereden değişiyor? Nerede? O hangisiydi? Şu. Bu dilde açınca şey oluyormuş arkadaşlar. Karakter çıkma olasılığı daha çok artıyormuş.
Bakın arkadaşlar, daha çok şey falan geldi buraya. Bakın farklı. Bakın emotlar falan geldi. Normalde Türkçe'de bu kadar şey yok ama siz bunu şeyden alabilirsiniz. Buradan böyle basıp alabilirsiniz şeyle. Başka dile geçip başka dilde, yani başka ülkelerde daha çok fırsat falan oluyor. Onlarda daha çok daha değişik falan şey oluyor. Karakterler daha çok falan çıkıyor arkadaşlar, reklam izliyorum. Şunun sesini kıs. <sighs> Şunu kapatayım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ha, ıı, nasıl diyeyim, böyle nadir bile çıksa, bende olmayan bir nadir bile çıksa sevineyim yani. Önemli olan karakter çıkması. Yani bende olan karakterler çıkınca pek sevinmiyorum. Yani hiç işe yaramıyor. Bismillah. Gözüm açık. Ne çıkacak? Bak. İlla mücevher bak. İlla illa. Tamam. Şimdi arkadaşlar elli sekiz mücevherim oldu. Bundan açacağım bir tane. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Açıyorum. Açtım. Hadi. Ya abi niye efsanevi vermiyorsun? Aa, bende yokmuş bu. Tamam. İyi. Sevindim valla. Şimdi kendi dilime alayım. Arkadaşlar. Ha. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.